Geç gittiğimde merak ediyor, neredesin diyor, ne yapıyorsun diyor. Aynen öyle, bu bir sır. Ben red mektubu olup olmadığını bilmediğim bir şekilde kargocuyu kovaladım.
Hiçbir ailenin böyle olmadığını düşünüyorum açık.
Evet.
Kendisi dil eğitimi için aslında İngiltere'yi tercih etti ve kargocuyu nasıl kovaladı?
Çok büyük bir şansla Lemon Akademi'yi buldum ve şu an buradayım.
Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not
Peki uluslararası arkadaşlıkları sorsam, okuldaki arkadaşlıklarımız nasıl?
Japon bir kız arkadaşım vardı, gitti iki hafta önce. Üzüldüm o gittiği için. Çok tatlı bir kızdı. İngilizcesi çok iyi değildi ama inanılmaz enerjimiz tutuyordu. Zaten her hafta sınıflardan birileri gidiyor, yeni insanlar geliyor. Yani sürekli aslında international bir şekilde adapte oluyorsunuz duruma. Yani bir hafta kalan bir hafta gidiyor. Bazen üç ay birlikte kaldığınız bir anda gidiyor. Ağlayanlar oluyor, üzülenler oluyor. Dün veda partimiz vardı mesela. Sınıftan biri ayrıldı. Kötü oluyor bunlar ayrılıklar ama olsun, alışıyorsunuz.
Geçen hafta biz İpek Hanım'la birlikteydik.
Öyle mi?
Kendisi dedi ki <laughs> giden öğrenciler yüzünden hani okulu sevmiyorum.
Evet.
Çünkü sevdiğim arkadaşlarım sürekli gidiyor.
Evet, onun birçok arkadaşı gitti, aynen öyle.
<laughs> Buradan ona da selam verelim.
<laughs> Aynen.
Bir peçete varsa uzatalım. Hakikaten öğrenciler için arkadaşlıklar çok önemli oluyor.
Çok önemli oluyor. Bir de daha samimi bir ilişki kurmaya başlıyorsunuz. Farklı bir kültür konuşacak çok fazla ortak noktanız var.
Mesela.
Yani ailenizi tanıtıyorsunuz, yeni nasıl konuşacağınızı, aa bu sizin kültürünüzde nasıl, ne yersin, ne içersin, traditional yemekleriniz ne, o ne, bu ne, o kadar çok konuşuyorsunuz ki zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz ve bir anda yakın arkadaş oluyorsunuz ister.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take